Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir video ile yine sizlerledir. Sizlere güzel oyuncumuz, güzeller güzeli Özge Yağız'dan gelen muhteşem görüntülerle geldi arkadaşlar. Arkadaşlar, Yemin dizisiyle yıldızı parlayan Özge Yağız'dan gelen yeni paylaşımlar, Özge Yağız'ın yeni projesinden olan Sol Yanım dizisi kamera arkası görüntülerdi. Arkadaşlar, güzel oyuncumuzun, başarılı oyuncumuzun yeni projesi ekranlara geldi. Star TV'nin yeni dizisi olan İddialı dizisi Sol Yanım dizisinin ilk bölümü yayınlandı. Ve ilk bölümüyle izleyicileri ekrana kilitleyen Sol Yanım dizisinin başarılı olmasına inanıyoruz arkadaşlar. Herkesin güzel oyuncu Özge Yağız'ı takip etmeyini biliyoruz. Güzeller güzeli kızımızın muhteşem dizisi tutar bilemiyoruz arkadaşlar. Herkesi dizimizi izlemeye davet ediyoruz. Bizden bu kadar. İyi seyirler. Hoşça kalın.